Kazakistan'a gideceğiz. Hani dedik ya, Cumhuriyet coşkusu, yüzüncü yıl coşkusu tüm Türk dünyasında da yaşanıyor diye. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle Astana'daki Atatürk Parkı'nda Yunus Emre Anıtı açıldı. Anıtın açılışı Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği, Türk Dünyası Belediyeler Birliği ve Astana Valiliği'nin ortak projesi olarak hayata geçirildi. Dönelim o noktaya, Astana'ya. Muhabir arkadaşımız Caner Salıbay'dan alalım ayrıntıları.
Evet Coşkun Azan, Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü Kazakistan'ın e, farklı bölgelerinde kutlanmaya devam ediyor. Başkent Astana'da da öyle bir etkinlik yapıldı ve dün <clears throat> Astana'daki Atatürk Parkı'nda Yunus Emre Anıtı açıldı. Anıtın açılış törenine e, Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği e, dahil olmak üzere çok sayıda davetli Kazak milletvekilleri ve devlet yetkilileri katıldı. Sizin de dediğiniz gibi söz, söz konusu proje Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği, Türk Dünyası Belediyeler Birliği ve Astana Valiliği'nin ortak projesi olarak hayata geçirildi. Törende konuşma yapan Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu, bu tür faaliyetlerin iki kardeş ülkenin tarihi ve kültürel ortak köklerini hatırlamak ve günümüzdeki kültürel bağları daha da güçlendirmek için yapılmakta olduğuna vurgu yaptı. Aynı zamanda bugün de başkent Astana'da bir caddeye Anadolu adı verildi. Anıtın açılış törenine Türkiye'nin Astana Büyükelçisi başta olmak üzere Türk kuruluşlarının, Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri ve devlet yetkilileri katılım sağladı. Astana Valiliği başkent Astana'nın önemli turistik merkezlerinden birini birine Anadolu adını verdi ve Türkiye'de birçok şehirde de Kazak aydınlarının adını taşıyan anıt parkların olduğunu ve birçok şehirde Abay Kunanbayoğlu, Ahmet Baytursunov gibi Kazak aydınlarının anıtının dikildiğini de hatırlattı. Astana'daki Yunus Emre Anıtı ve Anadolu Sokağı'nın açılışı Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in talimatı üzerine gerçekleşti. Öte yandan Kazakistan beşinci Dünya Göçebe Oyunlarına hazırlıklarını devam ettiriyor. Dün Turizm ve Spor Bakanlığı basına açıklamalarda bulundu ve önümüzdeki yılın sekiz on dört Eylül tarihleri arasında başkent Astana'nın beşinci Dünya Göçebe Oyunlarına ev sahipliği yapacağını belirtti. Turizm Bakanı Yerjan Yermek Marjikbayev tarafından yapılan açıklamada şimdiden yetmiş üç ülkeden baş, başvurunun yapıldığı belirtildi ve toplamda yüz ülkeden yaklaşık dört bin katılımcının Kazakistan başkenti Astana'ya gelmesi bekleniyor. Söz konusu oyunlar çerçevesinde otuz spor dalında yarışmalar düzenlenecek. Bunların arasında at yarışları, güreş, geleneksel entelektüel oyunlar, dövüş sanatı, okçuluk, kuş avı türleri ve at yarışmaları da yer alacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz Kazakistan'dan aktardıkları için.